Sen hiç şey yapma, panik yapma. Sen bakıver kepçeye Mehmet Kaptan.
Yandan değilse fena kafa atıyor.
Teknemia misafirlerimizden kardeşimiz. Evet.
Bırakma.
Güzel bir şey geliyor ha.
Bırakmaz o, bırakmaz, gelir o. Tamam, tamam, yavaşla, yavaşla şimdi. Yavaşla şimdi.
Oo, usta.
Evet, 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 evet. Evet. Maşallah, maşallah, maşallah.
Ay maşallah.
Maşallah.
Ay maşallah.
Bakalım. Evet arkadaşlar.
Bu ne böyle?
Dede olmuş artık, dede. Dede olmuş. Maşallah, bereketli olsun kardeşim benim.
Sağ ol abim, teşekkür ederim.
Sen belliydi zaten bunu yapacağın.
<laughs> Sağ olasın abim.